Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün size Bus Simulator modunun, yani otobüs simülatör modunun nasıl kullanıldığını, nasıl yüklendiğini göstereceğim. Modun yüklenmesi karışık değil. Rahatlıkla yükleyebileceksiniz. Kullanması zaten oldukça basit. Her zamanki gibi önce oynanış, sonra kullanımına geçiyoruz. Şimdi modu yüklediğimiz zaman haritada şöyle bir ikon geliyor. Bir tane var zaten haritada. Bunun yanına gidiyoruz. Biz hemen o ikona gidiyoruz. Ben şöyle hızlıca gitmek için menüyü kullanacağım. E tuşuna basıyoruz. İlk önce rota seçimi var. Bus Simulator'ın içinde, yani modu indirdiğimiz zaman arşivin içinde bir map dosyası var. İçinde şöyle buses yazıyor. Şöyle güzel bir resimle bize rotaları belirtmiş. 534'ü seçelim. Fark etmiyor yani, ben bir tanesini seçiyorum. 534'ü seçelim. Select route diyoruz. 534. Çünkü rotalar burada gözükmüyor. Bunu seçtik. Difficulty level diyor. Bu ne anlama geliyor? Normal seçerseniz her şey gözüküyor. Yani duraklar, yollar, işaretler falan her şeyi gösteriyor. Zor dersek de no markers diyor. Yani işaretlerin olmadığını söylüyor. Burada no markers and route line diyor. Yani sarı çizgi var ya, bizi giderken gösterecek şimdi. O olmuyor. En alttakinde hiçbir şey yok. Kendin bulacaksın. Müşteri falan var mı yok mu? Tabi gelir de arttırıyormuş. Ben normalde oynayacağım. Çok da kasmaya gerek yok yani. Livery diyor. Livery'de de şöyle göstereyim. 4 tane zaten gösteriyor. Buna geldik mi Start Mission diyoruz. Rotamız başladı. Neymiş abi? Bura birinci durak ve 10. durakmış aynı zamanda. Sol altta görüyoruz. Sağ altta da şimdi ben onu sileyim. Kazandığımız para, hızımız, istasyonların kaçıncı istasyonda olduğumuz ve bir sonraki istasyon gözüküyor. Bunlara da bakarak artık Bus Simulator oynayabiliriz. Rotamıza geçebiliriz. Rota zaten sol tarafta haritadan görebiliyorsunuz. Otobüs şu an durağa geldi. Sarı bir işaret gözüküyor zaten. İşarete geldiğimiz zaman duruyoruz. Durunca kapılarımız otomatik açılıyor zaten. Gördüğünüz gibi kapımız açıldı. Bekliyoruz. Şu sol altta haritada yine mavi bazı işaretler var. Gördüğünüz gibi zaten onlar bittiği zaman otomatik kapı kapanıyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde yani bir olayı yok. Yolcuları indiriyorsunuz, yolcuları bindiriyorsunuz, para kazanıyorsunuz falan filan. Bundan sonrası genel olarak aynı. Rotalar değişiyor, işte araçlar değişiyor, zorluk değişiyor. İstediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Daha fazla da bir şey anlatmaya gerek yok. Bence zaman kaybetmeden nasıl yüklendiğine geçelim. Dostlar, şimdi indirmemiz gereken 3 tane dosyamız var. Aslında 4. Open 4 programını da indirmemiz gerekebiliyor. Onu da söyleyeceğim. Ana modumuz bu. Bus Simulator 1.2 diyor. 16 Ocak 2020 yeni güncellenmiş. Modlar hakkında küçük bir açıklama da yapayım. Atıyorum oyununuz orijinal değildir. Eski bir sürümdür. Modların çalışmamasının sebebi %90 sebebi sürüm uyumsuzluğu oluyor. Korsan oyununuz olabilir. Korsan oyunu eski bir versiyondur. Yeni bir versiyon mod yüklediğiniz zaman atıyorum yeni gelen bir araba o modda yüklüdür ama sizde olmadığı için hata veriyordur, yüklenmiyordur, çalışmıyordur. Böyle sorunlar olabilir. Onun için all versions diyor. Burada versiyonların hepsinden seçerek deneyebilirsiniz. Eğer oyununuz orijinal değil, eski sürümse.
Veyahut benim önerim oyunu güncellemeyi deneyin. İndirdiğiniz yerden, işte edindiğiniz yerden. Son sürümü indirmek genelde daha iyi oluyor. Yine de son sürümü ilk başta bir deneyin. Bus Simulator 1.2 bunu indiriyorum. Ben hepsinin linkini aşağı vereceğim. Şimdi V.NET'i indirmemiz gerekiyor. Eğer varsa bunu indirmeniz gerekmez. Scripts klasörü oluşturuyorduk ya, işte o. Eğer varsa indirmenize hiç gerek yok. Ben zaten beni takip eden arkadaşlar tahmin ediyorum vardır. Ben yine de gösteriyorum. Şuna tıklayarak indiriyoruz. Son sürüm 3.02 diyor. V.NET ve Script genelde çoğu sürümle uyumlu oluyor. Gördüğünüz gibi sürüm aralıklarını belirtmiş. Eski sürüm olabilir oyununuz. Siz yine de bunu yükleyin. Sıkıntı olursa yine dönmeye çalışırsınız. Çünkü gördüğünüz gibi burada bütün sürümlerin hepsi var. Bunu da indirdik. Geldik normal Script Hook'a. Bunların muhtemelen sizin bilgisayarınızda olduğunu düşünüyorum ama yine de ben göstereyim. Belki arkadaşlarda yoktur, olmayan vardır. Tekrardan yüklemek isteyen vardır. Bunları tekrar yüklemek bir sıkıntı yaratmaz. Hatta güncel değilse güncellemenizi öneririm. Ben şimdi şunların hepsini şöyle masa üstüne atalım. Eğer arkadaşlar şöyle bir şey de var. Oyuna tekrar geri döndüm. Çünkü DLC yüklememiz gerekebiliyor. Open 4'te bir şey yüklememiz gerekiyor. Eğer onu yüklemezseniz şu şekilde oluyor. Bir hata verdi. Bunu yüklemezseniz, ben işte mods klasörleri Open 4'te falan uğraşmak istemiyorum diyorsanız kaybedeceğiniz şey otobüslerin önünde yazan rota bilgileri. Ardından the livery diyor. Buradaki şeyleri seçemiyoruz bir de. İşte renkleri falan seçemiyoruz. Sanırım 1-2 araçta burada kaplamalarda olmamış oluyor. Kaybedeceğiniz şeyler bunlar. Normalde rota falan aynı. Her şey çalışıyor. Şimdi göstereceğim. İsterseniz, uğraşmak istemezseniz yüklemeyebilirsiniz. Ben yine de göstereceğim. Demin gösterdiğim olay Open 4'te yüklemeniz gereken kaplamalar. Öyle söyleyeyim. Yani çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Uğraşmak istemezseniz yüklemeyebilirsiniz. Ben uğraşacağım. Ben oradaki yazıları istiyorum. İşte otobüsün önündeki rota bilgilerini görmek istiyorum falan filan diyorsanız yüklemesini de göstereceğim. Bus Simulator modumuzu açıyoruz. Dosyanın içinde bulunan bilgilendirme text'i var. Burada ne diyor? Mods klasörünüzde varsa eğer neymiş abi? Update, Update RPF Common Data, Update RPF Common Data. DC list XML. Bunu bulduk. Edit modu açtık. Bu çok önemli. Bu adımı kesinlikle atlamayın. Kesinlikle atlamayın. Oyununuz orijinal olsun olmasın ne olursa olsun kesinlikle mods folder kullanacağız. Kesinlikle. Eğer ki varsa mods folder'da zaten bu dosya, buna gerek yok. Ben copy the mods folder diyorum. Biz aslında bu DC listin bulunduğu dosyayı, update rpf dosyasının mods klasörünün yedeğini alıyormuş gibi. Oyun mods klasörü içinden çalışıyor. Oyunun ana dosyaları sağlam kalıyor. Bu sayede orijinal oyunlarda herhangi bir dosya bozulması falan olmadığı için tekrardan geri yüklemiyor. Ama siz ana dosya yüklerseniz orijinal oyun açtığınız zaman diyecek ki hop hemşerim, sen bu oyunu değiştirmişsin. Sen bu şekilde oyuna giremezsin. Tekrardan o dosyayı yükleyeceğim diyecek. Belki 3-4 GB dosyanın boyutuna göre tekrar yüklemeniz gerekecek. Aynı yere geldik. Bu sefer mods klasörüne taşıdı aynı yere. DC list. Zaten şuradan görebilirsiniz. Mods klasöründe olduğuna dikkat edin. Bunu hemen edit mode açıyoruz. Bu açık olmak zorunda, yoksa bunu düzenleyemezsiniz. Edit diyoruz. Buraya abi ne eklememiz gerekiyormuş? Insert Şu dalgayı diyor. İçindeki readme dosyası. Hemen şu alta geldim. Bunu ekledim. Save diyoruz. Install'dan mods klasörünün içine şu update'i atıyoruz. Update'in içine atıyorum abi. İçinde ne varmış? DLC packs bussim diyor. Bizim dosyamız, asıl dosyamız bu. Tamam, bunu attık. Yani şu an modun otobüs kaplamalarını falan yap. Eğer bunlarla uğraşmak istemiyorsanız, şu an dediniz ki ben bunlarla uğraşmak istemiyorum abi. Bunlar benim kafamı karıştırıyor. İşte yanlış yapmamı sağlıyor falan filan dediniz. Birkaç işte dediğim gibi kaplamalardan feragat edeceksiniz ve modun yüklemesi bundan sonra başlıyor. Geldik Script Hook. Zaten muhtemelen yüklüdür. Ben tekrar tekrar gösteriyorum. Normal Script Hook bu, V.NET değil. Şu Native Trainer'ı ben kullanmadığım için atmayacağım. Bin klasörün içindeki bakın. Oyunun kurulu olduğu yere tak yapıştırıyoruz. Geldik Script Hook V.NET'e. Bunu da abi şu license ve readme dosyalarını almıyoruz. Şu dosyaların hepsini alıyoruz. Oyunun ana kurulu dosyasına bunu atıyoruz. Scripts klasörü oluşturacaksınız. Şöyle bir dosya ismi oluşturun. Eğer yoksa scripts, Bus Simulator'ımızın içinde bulunan install dosyasının içinde scripts klasörü var. Ya bu dosyayı da direkt atabilirsiniz. Varsa içindekileri de atabilirsiniz. Hiç değişen bir şey yok. Bunu alıyorum abi ben hepsini. Tamam abi, bunları attık. Ne oldu abi? Şu an mod yüklendi. Modun klasörün içinde şöyle map var. Buna bastığımız zaman rotaları görebiliyoruz. Bu bu kadar. Umarım yapabilirsiniz. Yapamadığınız herhangi bir sıkıntı olduğu takdirde aşağıya yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.